Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in bugünkü Instagram story paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz kendini spora verdi ve spor yaparken yorgun halini sevenleriyle paylaşmayı da unutmadı. İşte sizler için Hande Erçel'i özleyenler için bugünkü paylaşımı. Herkes Hande Erçel'i yepyeni bir projede yeniden ekranlarda görmek istiyor. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.